Çok ağır konuşuyorum bu gece. Çeneni kapalan, dön evine. Yapmacıkmışım, yalanmış, kes lan. Beni tanımadınız, her şeyiniz yalan. Önce kendine bak, daha çocuksun, hiçbir şey görmedin. Daha toysun, sen sınıfta kalırken ben mezun oldum. Havan batsın lan, ne okudun? TV'de sansür var, bende yok. RTÜK Vadisi terör sustu çok. Ben susmam çünkü susturacak yok. Mekanım belli, yaydan çıktı ok. Burası Bursa, yalan olan İstanbul. Sen benden değil Allah'ından bul. Destek yok artık hiçbirinize. Her zaman tektim, şimdi de öyle.
Kabusum olur, rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğun nefese haracımı isterim. Haneni yakar, ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim, keserim. Ben vardım ulan, benden ötesi yalan. Tek doğdum inan, düşüncelerim usan. Dostunu satmak elbet bize haram. Hislerim yanık kokuyor buram buram. Gittiniz her zaman, hani nerede tayfa? Laflarınız çok ama hayatınız yalan. Yekpare sözlerim hep bana kıyam. Kara bir sis perdesi, ortalık duman. Yalnız kalmış dünya, kimdi seni saran? Büyüklüğü cebindeki mangıra sayan, elindeki değerleri kıyı köşe satan, dostunu sırtına hançeri takan. Benden uzak dur, benden ırak dur, benden öte dur. İstediğine inan, yatacak yerinde yok yalan ettiğin kelam. Bu kefen senin için biçilmiş kaftan. Kabusun olur, rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğun nefese haracımı isterim. Haneni yakar, ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim, keserim.
Kalbini kırarım, tanımam hiç seni, en yakınım demem. Silerim her şeyi, delikanlı ol. Olma kuş beyinli, beni çekemedin. Saygı duy bari, karı gibi arkamdan bıdı bıdı. Sana yakıştı mı hiç delikanlı bozması? Bana surat asması sanki can sıkıntısı. Çok da şeyimdesin, karı kılıklı yine gecenin üçü. İçimde intikam, deşarj olmalıyım, istiyorum kan. Bak karşı.
Odaları doldur, yaz yaz. Verdiğim dikey girdin mi oğlum? Odaları yaz, doldur.
10 numara video da aldım.
Tamam, odaları yaz çabuk.
Tamam.
Dayım. Konuşulan gerçekler değil, dedikodu yalan. Sonun vahim melek.
Bana posta koyma. Yaptığın yanlış, aklını topla. Delikanlı ol da arkamdan atma. Çık karşıma, raconunu bozma.
Kabusun olur, rüyana girerim, gölgen gibi ensende gezerim. Ben beni bilir, alayını silerim, Azrail gibi ruhuna çökerim. Böcek olma bebe, ezer de geçerim. Soluduğu nefese haracımı isterim. Haneni yakar, ateşte gezerim. Psikopatın kralını çizerim, keserim. Ettiğim her söz soğuğunu buldu. Nice ana kuzular kendini yordu. Bilmeden çıktı bu yol ise sondu. Kendini paraladı, saçları yoldu. Nasihat ağır geldi, belki de sözsüzdü. Kendine acımadı, çevresi yok oldu. Çok bebe harcadık, bu bize oyundu. Aldığı her nefes kimin lütfuydu. Durdurak yok artık yaşadığım sözlerim. Şalteri attırma, suyunu da keserim. Her milim hücrene 58 çizerim. Bizden öte yol yok, bunu bir kez söylerim. Kalbini kırar da seni feci üzerim. Gerekirse racon koyar sülaleni keserim. Pişman da olmam ama bakar bakar gülerim. Soluduğun her nefese haracımı isterim.
Geçmiyor.